Şimdi buradan Demirtaş'a geçebilirim. Selahattin Demirtaş'ın avukatları dün bir mesaj paylaştılar ve Selahattin Demirtaş'ın gerek ailesiyle, gerek avukatıyla, gerek siyasilerle artık görüşmeye çıkmayacağını, görüşme odasına katılmayacağını söylediler. Protesto ediyor dediler cezaevi yönetimini. Gerekçesi de şu, enteresan bir gerekçeydi ve anlamak mümkün değil. Üst araması, daha doğrusu görüşmeye gelen ailesi diyelim, avukatları diyelim. Neticede koğuşundan çıkıyor ve o görüşme odasına gidiyor. Neyle gideceksiniz? Uçarak gitmiyorsunuz. Altınızda bir motor da yok, araba da yok. Ayakkabınızı giyiyorsunuz, terliğinizi giyiyorsunuz, ayakkabınızı da ve kıyafetlerinizle görüşme odasına gidiyorsunuz. İşte görüşme odasına girerken ve görüşme bittikten sonra çıkarken ayakkabılarını çıkartıp kontrol verecekmiş Selahattin Demirtaş. Yani çok insanlık dışı bir uygulamadan bahsediyoruz. Zaten cezaevinin içerisinde dört duvarın arasında eziyet çektirmekten başka bir şey değil. Yani aslına bakacak olursak. Biliyorum son dakika bana da geldi şimdi. Son dakika bana da geldi. Şu anda var karşımda. Ve ben dedi görüşe çıkmıyorum bundan sonra dedi. Yani ne ailemle görüşeceğim dedi, ne avukatlarımla görüşeceğim dedi, ne siyasilerle görüşeceğim. Bu karar kaldırılana kadar dedi protesto ediyorum. Şimdi işte bana da o mesaj geldi. Avukatından şöyle diyor basına ve kamuoyuna, bunu sosyal medyada paylaşmış. Bana da oradan geldi. Müvekkilimiz Sayın Selahattin Demirtaş'a avukat görüşü öncesi ve sonrasında dayatılan ayakkabı çıkartma şeklindeki hukuksuzluktan yapılan görüşmeler sonucunda vazgeçilmiştir. Konuya gösterilen duyarlılık ve verilen destek için herkese teşekkür ediyor. Müvekkilimiz Selahattin Sayın Demirtaş'ın selamlarını iletiyoruz. 14.3.2024 Demirtaş Savunma Grubu. Bu şekilde bu olay şu anda bitmiş görünüyor. Ama seçim sonrası her şey yine yapılabilir tabii ki. Dün Sözcü de bu haberi sunarken ben şöyle demiştim. Yani tam da seçime giderken, tam da dem seçmenini böyle kızdırabilecek, dem seçmenini düşündürebilecek, dem seçmenini zıplatabilecek bir hareket neden yapılır diye böyle bir soru aklıma gelmişti. Hatta ve hatta şunu da dedim dün ben. İşte bundan bir ay öncesinde Başak Hanım'ın İstanbul adaylığının olup olmaması, DEM Parti içerisinde bunun nasıl karşılandığı, DEM içerisindeki güç savaşları, efendime söyleyeyim Leyla Zana'nın açıklaması, Sırrı Sakık'ın açıklamaları vesaire. Acaba diyordum ben bir dirsek teması ikinci, üçüncü kanallardan ama ikinci, üçüncü kanallardan iktidar partisiyle var mı? Olabilir mi? Veya işte bir tarafsız kalın veya kendi adaylarınızı çıkartın, bize de destek vermeyin ama kendi adaylarınızı çıkartın isteği karşısında belki de Nisan, Mayıs, Haziran aylarında kimi isimlerin Selahattin Demirtaş'ta olmak üzere cezaevinden salıverilmesi gibi. Yani böyle bir şeyler tabii ki bunu ben gazete gelişmelere bakarak bir öngörüde bulunma hakkım var. <laughs> Kimileri bunu böyle şey yapıyor efendim veya konuştuğum insanlardan edindiğim bilgiler bu. Ve o kimileri de işte bana işte gazetecilik sınırlarını aşıyor, onu diyor, bunu diyor. Ne yapalım ya?
Köşe yazısı yazarken iyi. Ben de gazetenin köşe yazarı gibi düşünün beni. Televizyonda konuşan bir bülten yapıyorum. Ha köşe yazanı da yazmışsın, köşeni de yazmışsın. Ha da ya ha da diye bir kelime yok da veya ya da televizyonda konuşmuşsun. Benim yaptığım da o. Ama benim yaptığım demek ki etkili oluyor ki insanlar da üstlerine alınıveriyorlar hemen. Peki geldik. Şimdi geldiğimiz bu nokta içerisinde, yaşadığımız bu olayda alayı atlattıktan sonra bunun sonrası ne olur diyeceksiniz. Bekleyip görmek olacak. Ve bu bekleyip görmenin sonrasında neler yaşayacağız? Nisan ayında hep göreceğiz. Bak bunu hep not alın. Selahattin Demirtaş'ın başına Nisan-Mayıs'ta cezaevlerinde ne gelir? İşte bu uygulamalar devam eder mi etmez mi? Akbelen Ormanları, Kanal İstanbul. Ha, bunların hepsini düşünün, tamam mı? Çünkü her biri biraz sorun olarak karşımızda duruyor. Gelelim İstanbul.